Kıymetli hemşerilerim, kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle burada bugün açılışını yaptığımız pazar yerinin hayırlı olmasını diliyorum. Malumunuz ben Tekirdağ'da liseyi bitirene kadar yaşadım. Perşembe günleri Kolordu Caddesi'nde pazar kurulurdu. Biliyorsunuz, yaşı müsait olanlar hatırlar. Okula giderken de zaman zaman pazara alışveriş için de giderdim. Evin ihtiyaçları için annem gönderirdi. Alışveriş yapardık. Tabii onun ilk zamanlardaki çok küçük halini daha sonra zamanla büyüdü. O cadde içerisinde yukarıda Muratlı Caddesi'nde birleştiği yere kadar uzadığı zamanlar oldu. Ayrıca İmam Hatip Lisesi'nde öğrenci olduğum için okula gidip gelirken de Perşembe günleri pazarla ilgili daha sonra ortaya çıkan sıkıntıları da yaşadık. İşte pazara yük getiren, taşıyan araçların park edecekleri yerler ayrı bir sorun. Yine gidip gelmek, pazarın yetersizliği sebebiyle tezgahların başka alanlara taşması vesaire gibi sorunlar. Tabii Tekirdağ o tarihlerden bu zamana kadar çok büyüdü. Nüfusumuz çok arttı. Süleymanpaşa ilçemiz nüfusu çok arttı. Farklı ihtiyaçlar doğdu. Başka günlerde pazarlar kurulmaya başlandı ama burada da vakti zamanında ilk kurulduğu zaman rahmetli Osman Tabak zamanında da açıldığında alışveriş için geldiğimiz oldu. Tabii bu sokaktan, bu caddeden geçip gidiyoruz sürekli. Buradaki sıkıntıları da biliyorduk. Aslında pazarlar, özellikle bu tür açık pazarlar, şehirlerin gelişmişliğini de gösteren bir takım vitrinler gibi. Hem buralarda tezgah kuran, malını satmaya çalışan esnafımız, hem de alışveriş yapan insanlar bakımından bu mekanların bir şehrin gelişmişliğiyle ilgili bir gösterge olduğunu da düşünüyorum. Bu bakımdan buradaki hizmet aslında bir başlangıç olarak kabul etmek kaydıyla tabii büyük bir hizmet. İnşallah arkası gelecektir. Süleymanpaşa'mızın ve daha geniş manada bütün ilçelerimizin, Tekirdağ'ımızın bu şekilde güzel, konforlu alışveriş, güvenli alışveriş imkanı sağlayan mekanlara ihtiyacı var.
Tabii burası bir pazar yeri olarak düşünülmüş ama birçok imkan içerisinde barındırıyor. Mesela çocuklarıyla beraber alışverişe gelenler için çocuk parklarımız var. Zaman zaman alışveriş esnasında dinlenmek için çay bahçemiz var. Bunun dışında diğer ihtiyaçları için alışverişe gelen insanlarımızın onları karşılayacak mekanlar da düşünülmüş. Ayrıca pazar kullanımı dışında otopark olarak da ki Süleymanpaşa ilçemizde buna çok ihtiyaç var. Otopark olarak da hizmet edecek diğer günlerde, zamanlarda. Kısa bir zaman içerisinde, 8 ay gibi bir süre içerisinde burası hem de salgın şartları içerisinde inşa edildi. Ve Cüneyt Başkan'ın da açıkladığı gibi çok da makul bir miktar fiyatla burası bu şekilde, bu hale getirildi. Tabii ki para önemli ama sade para yeterli değil. Hem parayı kullanma, tasarruflu kullanma önemli, hem de tabii hizmet niyeti, hizmet aşkı önemli, şevki önemli, heyecanı önemli. Cüneyt Başkan bunların hepsine sahip. Kendisini tebrik ediyorum. Böyle bir güzel yeri Süleymanpaşa'mıza kazandırdığı için. İnşallah başka pazar yerleri olmak üzere daha birçok güzel hizmette beraber olacağız. Değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, tabii Tekirdağ'ımız Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri. Sadece güzelliğiyle değil, coğrafi konumu itibarıyla sahip olduğu imkanlar bu bakımdan önemli. Hem karayolunun, hem hava yolunun, hem demir yolunun, hem deniz yolunun dördünün birden ortak olarak kullanılabildiği bir şehir Tekirdağ'ımız. Bunun ötesinde bir sanayi şehri olması hasebiyle de Türkiye'mizin ekonomisine büyük katkı sağlayan üretimi sebebiyle ve bu üretimin ortaya çıkarmış olduğu vergi sebebiyle bütçemize de çok büyük katkı sağlayan bir şehrimiz. Biz Tekirdağ'ın bir evladı olarak Tekirdağ hizmeti öncelik olarak görüyorum. Bu benim şu anki içinde bulunduğum, taşıdığım sıfat buna engel değil. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanıyım ama Tekirdağ'a bir ayrıcalık yapmıyorum. Sadece bugüne kadar Tekirdağ'ın eksik kalan bazı hizmetlerinin tamamlanması. Türkiye'deki diğer şehirlerimizin, illerimizin almış olduğu hizmet nispetinde, Tekirdağ'ın ekonomimize katkısı nispetinde hizmetleri alabilmesi için gayret gösteriyoruz. Yoksa ilave Tekirdağ'ın hakkı olmayan bir şeyi talep etmiyoruz. Hakkı olanı talep ediyoruz sadece. Bu konuda da tabii bütün milletvekili arkadaşlarımızla, bütün belediye başkanlarımızla siyasi parti farkı olmaksızın Tekirdağ'a hizmet noktasında birlikte çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışacağız.
Değerli arkadaşlar, tabii Tekirdağ sadece coğrafi konumu, ekonomik imkanları sebebiyle değil, bizim vatanımızın savunmasıyla ve kritik dönemlerde üstlenmiş olduğu vazifelerle ve bu vazifelere mekan teşkil etmesiyle de önemli. Çiğdem Hanım bahsetti, dün Çanakkale'deydik, Mustafa Bey bahsetti, Çanakkale'deydik. 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümü. Bizim tarihimizi değiştiren bir savaş ve bir zafer. Eğer Çanakkale'de muvaffak olamasaydık o zaman 1915'te daha İstanbul düşmüş olacaktı ve belki bugün bu topraklarda istiklal içerisinde, hürriyet içerisinde yaşama imkanını bulamayacaktık. Bu bakımdan tarihin seyrini değiştiren çok büyük bir savaş, çok önemli, kritik bir savaş, dönüm noktası. Ve o savaşta tabii büyük kahramanlık göstermişiz. Çok büyük kayıplar, 250 bin civarında şehidimiz var. Ama buna rağmen dünyanın en güçlü ordularının Çanakkale'yi geçemeyeceğini ispat etmiş, göstermişiz. Tabii tarihimizde çok büyük zaferler var. Çok muhteşem, çok şaşalı büyük zaferlerimiz var. Fakat Çanakkale zaferi onlardan farklı. Çünkü yokluk zamanında on yıllarca süren büyük savaşlarda hem nüfus kaybetmişiz, şehitler vermişiz, hem ekonomik olarak bitme noktasına gelmişiz. Bir de Birinci Dünya Savaşı içerisinde de birçok cephede, 8 cephede savaş yürütüyoruz. Öyle bir noktada kazanmış olduğumuz, sıfır noktasında kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. Bu bakımdan çok kıymetlidir. Ayrıca Çanakkale Zaferi milletimizin hangi etnik kökenden olursa olsun, hangi coğrafyasından olursa olsun vatan tehlikede olduğu zaman, istiklalimiz tehlikede olduğu zaman bir araya gelerek tek bir yumruk halinde mücadele ettiğinin bir göstergesidir. Oradaki şehitlikleri gezerken görüyorsunuz, bugünkü Türkiye Cumhuriyetimizin sınırları içerisinde yer alan bütün illerimizden, ilçelerimizden, köylerimizden şehitlerimiz var. Ayrıca bugünkü sınırlarımızın dışında, misak-ı milli sınırları içerisinde ama Üsküp'ten, Saraybosna'dan, Kosova'dan tutalım, Halep'e kadar, Bakü'ye kadar birçok yerden şehitler o şehitlikte kucak kucağa bir arada yatıyorlar. Dolayısıyla Çanakkale'deki birlik ruhuna, bizi millet kılan ideallere Çanakkale'de şahit oluyoruz hep beraber. Bir taraftan büyük bir zafer, büyük bir kahramanlık hikayesi ama bir taraftan da millet oluşumuzun temellerini Çanakkale'de görüyoruz. Bir milli şuur merkezidir Çanakkale. Ama Çanakkale'deki o büyük zafere katkı sunan ve en önemli oradaki Mücadelede, cidalde fonksiyonlar üstlenen 57. alayında kurulduğu yer, yeniden kurulduğu yer burasıdır. Gazi Mustafa Kemal Paşa Tekirdağ'a gelmiş ve 57. alayı burada yeniden kurarak Çanakkale Savaşı'nda büyük yararlılıklar gösteren 57. alayla onun başında mücadele etmiştir. Burada şunu ifade edeyim. Çanakkale'deki ruhu anlatmak için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün savaş sonrasında Ruşen Eşref Ünaydın'a, daha sonra soyadı Ünaydın olan gazeteci Ruşen Eşref'e vermiş olduğu bir beyanat var. Orada size bomba sırtı olayını anlatayım diyor. Nedir bomba sırtı olayı? Oradaki düşman birliklerini durdurmak için, en azından belli bir süre orada tutmak için bir talimat alıyorlar. Askerler siperlerde tam olarak muvaffak olmaları mümkün değil ama vakit kazandırmak istiyorlar ordunun diğer güçlerine, birliklerine, birimlerine. Sipere giriyorlar, siperde şehit oluyor birinci grup. İkinci gruba talimat veriyor, onların yerine siz geçin diye şehit olanların yerine. Diyor ki ikinci grup oraya giderken kendi gözlerinin önünde siperlerdekilerin şehit olduğunu gördüler, müşahede ettiler. Kendileri gidecek 3 dakika içerisinde kendilerinin şehit olacaklarının da farkında. Ama bir zerrece fütur göstermeksizin, tereddüt göstermeksizin hemen siperde yerlerini alıyorlar ve onlar da şehit oluyorlar. İşte diyor ki bizim askerimizi, Türk askerini muvaffak kılan bu şuurdur. Çanakkale ruhu da budur. İşte ölümü öldürmek dediğimiz şey budur. Vatan söz konusu olduğu zaman, istiklalimiz, hürriyetimiz söz konusu olduğu zaman milletimizin bütün fertleri bu gözü karalığı, bu fütursuzluğu gösterebilecek dirayettedir. Tekirdağ'da Çanakkale Savaşı'nın önemli merkezlerinden, o zaferin payelerinden en azından bir kısmını üstlenecek yerlerimizden birisi. İnşallah bu 57. alayla ilgili de bazı burada adımlar atıp ona dair bir müzeyi burada oluşturma arzumuz, niyetimiz var. Ben Tekirdağlı hemşehrilerimiz için bu güzel mekanın hayırlı olmasını diliyorum. Bu hizmetlerimizin sadece bir kısmı olacak inşallah, değil mi Cüneyt Bey? Değil mi Kadir Bey, Sayın Başkanım? Tekirdağ inşallah bütün vatandaşlarımızın huzur içerisinde, müreffeh bir şekilde yaşayacağı, gerçekten yaşanır, her haliyle yaşanır bir şehir olan Tekirdağ'ımızı güzelleştirecek adımları hep beraber atacağız. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.